Selamünaleyküm arkadaşlar. What's Arap birinci hafta dersimize hoş geldiniz. Birin ilk dersimiz olduğu için evvela kur hakkında size bilgi vermek istiyorum. Ee, iki kurdan oluşuyor What's Arap. Ee, iki kur toplamda elli haftada tamamlanacak. yirmi beş yirmi beş hafta. Ee, genel itibariyle günlük dilde e, Arapçayı nasıl kullanırız e, bunu öğreneceğiz. İleri seviye gramer konusuna çok fazla değinmeyeceğiz. Ee, Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve e, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. E, evvela dersimize başlamadan önce, birinci hafta e, kurumuzun dersine başlamadan önce Arapçada devamlı karşılaş, karşılaşacağımız bir durum olan müenneslik ve müzekkerlik, yani erillik ve dişillik e, konusunda kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü bu durum ne Türkçe'de ne de İngilizce'de var. Hali hazırda e, çokça karıştırılan bir durum. Bazen anlaşılması zor olabiliyor. Arapçada sadece canlı varlıklar değil, tüm varlıklar için erillik yani müzekkerlik ve dişillik yani müenneslik söz konusudur. Örneğimize bakacak olursak, bakınız masa kelimesi Arapçada daviletün kelimesiyle ifade edilir ki müennestir, yani dişillik söz konusudur. Sandalye kelimesi kürsiyün kelimesiyle ifade edilir ki müzekkerdir, yani erillik söz konusudur. Yani Araplar masanın müennes olduğunu, sandalyenin de müzekker olduğunu kabul ederler. Peki biz bir kelimenin müennes mi müzekker mi olduğunu nereden anlayacağız? Genel itibariyle bir kelimenin sonunda eğer yuvarlak T harfi varsa, bakın yuvarlak T diyorum, açık T harfinden bahsetmiyorum. Eğer yuvarlak T harfi varsa o kelime müennes olarak kabul edilir. Eğer yuvarlak T yoksa o kelime müzekker olarak kabul edilir. Tabii bunun dışında semai müennes dediğimiz sadece işitilerek öğrenilecek ve sonunda yuvarlak T olmayan müennes kelimeler de vardır. Bunları sadece ezberleme yoluyla öğrenebiliriz. Yoksa herhangi bir kuralı yoktur. Böylelikle birinci hafta dersimize geçiş yapalım. Evvela birinci haftanın kelimeleri ekranda verilmiştir. Bunları birlikte telaffuz edeceğiz. Yalnız şuna değinmek istiyorum. Kelimelerin sonundaki harekeleri yer yer değiştirebiliriz. Çünkü kelimenin sonundaki harekeye biz i'rab deriz ki bu i'rab kelimenin bulunduğu konuma göre değişebilir. Fakat i'rab konularına, yani bir kelimenin merfu mu, mensup mu olduğunu veya mecrur mu veya cezmedildiğini ne dair bilgileri ileri zamanlarda vereceğiz. Çünkü bu ileri seviye bir bilgidir. İlk etapta bunu vermek çok da doğru olmaz. Şimdi kelimelerimizi telaffuz edelim. Ebyaz, beyaz, ahmer, kırmızı, racül, adam, be'id, uzak, beyt, ev. Bakın gördünüz mü, burada beyt kelimesinin sonundaki T açık T.
Bu açık T müenneslik alameti değildir. Yuvarlak T bir kelimenin müennes olduğunu gösterir. Yoksa beyt kelimesinin sonunda T harfi var diye bu müennes kabul edilmez. Çünkü T harfi zaten beyt kelimesinin kendi aslı kelimesidir. Sonradan ilave edilmiş bir kelime bir harf değildir. Beyt ayrıca müzekker kabul edilir. Araplar beyt yani ev e, kelimesinin müzekker olduğunu, eril olduğunu kabul ederler. Seri hızlı, dıfl çocuk, sagir küçük, kebir büyük, galil az, barid soğuk, har sıcak, hubz ekmek, ma su, rahis ucuz, gali pahalı, bahr deniz, semek balık, ras kafa, hasa çorba. Bu haftanın kelimesi ise el hareketü bereketün. Ee, hareket berekettir. Ee, müpteda haberden oluşan bir isim cümlesidir bu. Yani bu haftanın ilk konusu aslında isim cümlesi. Peki isim cümlesi neyden oluşur? İsim cümlesinde iki öge vardır. Biri özne dediğimiz müpteda, diğeri ise yüklem ki buna ara, e, biz Arapçada haber deriz. Yani isim cümlesi müpteda ve haberden oluşuyor. Peki bu müpteda ve haber nasıl olmalı? Müpteda marife yani belirli olmalıdır. Bu marife kavramı da Arapçada sıkça karşımıza çıkacak bir kavramdır. Bunu da bilmemiz gerekir. Marife yani belirli demek, e, nekre de belirsiz demektir. Müpteda dediğimiz e, ögemiz yani öznemiz marife olmalı, belirli olmalıdır ki bu belirlilik ya özne özel isim olarak belirli olur ya da cins isimse başına elif lam takısı ekleyerek onu marife yani belirli yaparız. Hatırlayalım, İngilizce'de biz e, isim cümlemizi oluştururken öznemize the edatını ekleyerek öznemizi belirli hale getiriyorduk, öyle değil mi? O zaman Arapçadaki elif lam takısı İngilizce'deki the edatına tekabül ediyor diyebiliriz. Çünkü Arapçada da biz öznemizi belirli yapabilmek için başına elif lam takısını getiririz. Haberimiz nasıl olacak? Yani yüklemimiz nekre, belirsiz olacak. Arapçada cins isimler tenvinli olarak gelirse nekre olurlar. Yani belirsiz olurlar. Bir ismin başında eğer elif lam takısı varsa o isimde kesinlikle tenvin bulunmaz. Çünkü elif lam takısı ile tenvin aynı kelimede birlikte bulunmazlar. Bunlar birbirinin düşmanıdır. Elif lam takısı varsa tenvin yok, tenvin varsa elif lam takısı yoktur. Şimdi e, müpteda haber uyumuna geçelim. Müpteda haber tekillik ve çoğullukta birbirine uymak zorundadır. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bir kelime nasıl durumda tekil olur, nasıl durumda çoğul olur.
Müenneslik ve müzekkerlik de birbirine uymak zorundadır. Yani eğer müpteda müzekkerse haberimiz de müzekker. Eğer müpteda müennesse haberimiz de müennes olmak durumundadır. Müpteda ve haberin her ikisinin irabı da merfudur. Bu da ileri seviye bir bilgidir. Daha sonra bunlara da değineceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. Er-racülü kebirun. Adam büyüktür. Biz buna adam büyüktür manasını vererek isim cümlesi olduğunu nereden anladık? Racül kelimesinin başındaki elif lam takısından anladık. Çünkü er-racülü e, elif lam takısıyla belirli bir hale gelmiş, kebir ise belirsizdir. E bizim müpteda haberden oluşan isim cümlemizde böyle bir kuralımız vardı, öyle değil mi? Müpteda belirli olacak, haber belirsiz olacak. Bakınız burada er-racülü elif lam takısıyla belirli hale gelmiş. Haber e, müptedadan sonra gelen haber ise belirsizdir. Biz bunun e, isim cümlesi olduğunu ilk bakışta anladık ve adam büyüktür şeklinde Türkçe'ye çevirisini yaptık. E, başka örneklerimiz var. Diğer örneklerimize bakalım. Çocuk hızlıdır. Şimdi kim hızlı? Çocuk hızlı. O zaman çocuğumuz özne, öyle değil mi? Özne dediğimiz müptedamız belirli olacağına göre müptedayı biz elif lam takısıyla belirli hale getirip cümlemizi oluşturacağız. Bakınız burada elif lam takısı tıfıl kelimesinin başına eklenerek et-tıflu seri' şeklinde isim cümlemiz oluşmuştur. Yine bakınız burada iki tane, bir tane müpteda, iki tane de e, haber e, cümlemiz var. El bahru be'idun ve harrun. Deniz uzaktır, sıcaktır. Şimdi biz burada hangi kelimenin özne, hangi kelimenin haber olduğunu ilk bakışta anlayabiliriz. Çünkü müptedamız marife olacak, haberimiz ise nekre olacaktı. Bakınız burada el bahru başına elif lam takısı eklenerek marife bir hale gelmiş. Be'id'de ise herhangi bir elif lam takısı yoktur ve haber durumundadır. Harrun da haber durumundadır. Evet, e, eğer öznenin başına elif lam takısı gelmezse veya yüklemin başında elif lam takısı olursa mana değişir. E, durum farklı yerlere gider. Bunu ilerleyen derslerimizde göreceğiz. E, şimdi şu cümleyi de bir kuralım. Çocuk büyüktür cümlemizi oluşturalım şöyle. Kalemimizi alalım. Çocuk büyüktür. Şöyle tuşa bir basayım.
Çocuk büyüktür. Kim büyük? Çocuğumuz büyük. Öyle değil mi? O zaman özne nedir? Çocuktur. Özne çocuksa ben çocuğu marife yapmak durumundayım. Yani belirli yapmak durumundayım. O zaman başına ne yapacağım? Elif lam takısı getireceğim. Et-tiflü. Evet, et-tiflü kebirun şeklinde cümlemi oluşturacağım. Et-tiflü kebirun. Çocuk büyüktür. Peki su pahalıdır. Ne pahalıymış? Su pahalıymış. O zaman öznem yani benim müptedam nedir? Sudur. O zaman sunun başına ben elif lam takısı getirerek ne yapacağım? Marife yapacağım. Belirli hale getireceğim. El, ma, ü, su. Neymiş? Pahalıymış. Gali. Öyle değil mi? Evet. Ee, isim cümlemizi bu şekilde tamamlamış olduk. İsim cümlemizi görmüş olduk. Ee, şimdi sıfat tamlamasına geçeceğiz. Sıfat tamlaması dediğimiz şey aslında bunda da iki öge vardır. Bir sıfat, diğeri de mevsuftur. Şöyle sıfatta e, sıfat dediğimiz şey tamlayan, mevsuf dediğimiz şey ise tamlanandır. Sıfat ve mevsuf arasında e, uyumluluk söz konusudur. Eğer e, mevsufumuz müzekkerse sıfatımız da müzekker olarak gelecek. Eğer mevsuf müennesse sıfat da müennes olarak gelecek. Yine tekillik çoğulluk uyumu, yani eğer mevsuf tekilse sıfat da tekil, eğer mevsuf çoğulsa sıfat da çoğul olarak gelir. Marife ve nekre konusunda da birbirine uyum sağlamak zorundadır. Ee, eğer mevsuf belirliyse sıfat da belirli, eğer mevsuf belirsizse sıfat da belirsiz olacak. Sıfat ve mevsufun her ikisinin irabı da aynı olmalı. Yani mevsufun aldığı irab neyse sıfatın aldığı irab da o olmalı. Sıfat ile mevsuf arasına da herhangi bir nesne, herhangi bir kelime girmemelidir. Örneğimize bakalım. El kitabü kebirun. Sizce bu sıfat tamlaması olabilir mi? Biz sıfat tamlamasında her ikisinin de e, belirli olma konusunda uyumlu olması gerektiğini söylemiştik. Fakat burada her ikisi de belirli değil. Sadece birinci kelime belirli, ikinci kelime belirsiz. Bu bize neyi hatırlattı? İsim cümlesini hatırlattı. O zaman demek ki bu isim cümlesi. El kitabü kebirun. Ee, kitap büyüktür şeklinde Türkçe'ye isim cümlesi olarak tercüme edilir.
El kitabü el kebiru. Bakalım bu sıfat tamlamasına uyuyor mu? El kitap müzekker, el kebir müzekker. El kitap belirli, el kebir belirli. Şimdi e, el kitap ile el kebir arasına başka bir kelime girmiş mi? Girmemiş. E, şu ana kadar öğrendiğimiz e, bilgilerde bunlarda uyumluluk söz konusu. O zaman bunlara sıfat mevsuf diyebilir miyiz? Deriz. Birinci gelen kelime mevsuf yani nitelenen kelimedir. İkinci gelen kelime ise sıfat yani niteleyen kelimedir. Nasıl çeviririz? Büyük kitap şeklinde Türkçe'ye çeviririz. Peki bu büyük kitap nasıl büyük kitap? Belirli bir büyük kitap mı yoksa belirsiz bir büyük kitap mı? Tabii ki elin başlarında elif lam takısı olduğu için bunların belirli olduğunu, belirli bir sıfat tamlaması olduğunu anlıyoruz ve diyoruz ki belirli bir büyük kitap. Yani bunun belirli bir sıfat tamlaması olduğunu biz elif lam takısından anlıyoruz. Sıfat tamlamasında birden fazla sıfat söz konusu olabilir. Bakınız el kitabü, el kebiru, el gali. Kitap müzekker, kebir müzekker, gali müzekker. Kitap belirli, kebir belirli, gali belirli. Ee, ve tekillik çoğullukta da diğer e, bilgilerde de aslında diğer kurallarda da uyum sağlamış ama bu, şu an biz onları bilmiyoruz, ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. O zaman bizim bu sıfat tamlamasından oluşan e, bir tamlamamızdır. Nasıl çevireceğiz bunu? E, pahalı büyük kitap e, veya büyük pahalı kitap şeklinde de çevirisi yapılabilir. Bu belirli bir sıfat tamlamasıdır. Bunu elif lam takısından anlıyoruz. Kitabün kebirun. Bakınız, e, ikisi de müzekker. İkisinde de elif lam takısı yok. İkisi de belirsiz. Bunun ilk etapta hemen sıfat tamlaması olduğunu biz anladık. Nasıl çevireceğiz? İlk önce sıfattan sonra mevsuftan, e, mevsufa geçeceğiz. Sıfattan başlayıp. Büyük kitap. Nasıl büyük bir kitap? Belirsiz büyük bir kitap. Çünkü başlarında elif lam takısı yok. Onları belirli hale getiren, bilinir yapan e, bir elif lam takısı olmadığından dolayı bu belirsiz bir sıfat tamlamasıdır. Yine belirsiz sıfat tamlamasında da e, iki sıfat olabilir. Bakınız kitabün kebirun gali. E, büyük, pahalı kitap veya pahalı büyük kitap şeklinde tercümesi yapılır. Şimdi burada örneklerimiz var. Ee, örneklerimizi e, siz yapacaksınız, siz yapınız. Ee, ben sadece söyleyeyim. Ee, soğuk balık, belirli şekilde soğuk balık nasıl ifade ederiz? Es-semekü El baridü. E, belirsiz soğuk balık nasıl deriz? Semek barit. Soğuk büyük balık nasıl diyeceğiz? Belirli soğuk büyük balık. Es-semekü, el kebiru, el baridü. Soğuk büyük balık belirsiz ol, olduğunda nasıl söyleyeceğiz? Başına elif lam takısı getirmeden semek, barit, kebir şeklinde ifade edebiliriz. Sıfat mevsuftan oluşan sıfat tamlaması birlikte bazen bir haberin müptedası olabilir veya bazen de bir haberin müptedası durumunda olarak bir isim cümlesinin bir parçası olabilir. Şimdi bakalım el kitabı kebirun bu neydi? Hemen bakalım. Öznenin başı, şey, birinci kelimemizin başında elif lam takısı var. İkinci kelimemizin başında elif lam takısı yok. Bu bize hemen isim cümlesini hatırlattı. Öyleyse bu müpteda haberden oluşan bir isim cümlesidir. El kitap kebir. Kitap büyüktür. Peki el kitabı el kebiru mevcudun. Bakınız burada üç tane kelime var. İlk iki kelimenin ilk iki kelime elif lam takılı fakat üçüncü kelimede elif lam takısı yok, yani nekre, belirsizdir. O zaman bu ilk iki kelime sıfat mevsuftan oluşmuş bir sıfat tamlaması olabilir mi? Hemen koşullara bakalım. Birinci kelime müzekker, ikinci kelime müzekker. Birinci kelime belirli, ikinci kelime belirli. Ee, tekillikte, çoğullukta da uyum sağlanmış. O zaman bu bir sıfat tamlamasıdır. Nedir? Büyük kitap. Şimdi büyük kitap dedik, sonra bir kelime gelmiş ki nekre, mevcudun. Nekre, yani belirsiz bir kelime. O zaman bu haber neyin haberi? Şu sıfat ile mevsuftan oluşan el kebir, el kitabü el kebiru müptedasının haberidir. El kitabü el kebiru büyük kitap mevcudun, mevcuttur. Büyük kitap mevcuttur. O zaman evet, şurası tek başına baktığımızda sıfat mevsuftan oluşan bir sıfat tamlaması ama bir bütüne baktığımızda, şöyle bir bütüne baktığımızda, ben şu kalemi alalım. Şöyle şu bütüne baktığımızda bu nedir? Müpteda haberden oluşan bir isim cümlesidir. Anlaşıldı mı? Evet, devam edelim. Şimdi e, burada da e, sıfat mevsuftan oluşan bir sıfat tamlaması bir müptedanın haberi olmuş. Bunu nasıl anlıyoruz? Hemen bakalım. Üç tane kelimemiz var. Er-racül, muallim, kebir. Şimdi birinci kelimemiz eliflam takılı. İkinci kelimemizde eliflam takısı yok. Bu bize hemen müpteda haberi yani isim cümlesini hatırlattı. Fakat haberimizden sonra aynen haberimize benzeyen, onun durumunu, onun irabını almış, onun gibi müzekker, onun gibi tekil olan Ve onun gibi belirsiz olan bir kelime daha gelmiş. Bu da bize neyi hatırlattı? Sıfat tamlamasını hatırlattı. O zaman şöyle diyeceğiz. Kebir sıfat, muallim mevsuf. Sıfat ve mevsuftan oluşan bu sıfat tamlaması er-racülü müptedasının haberi konumundadır. Bu e, üçlü kelime de bu üçlü kelime de birlikte, yani şu bütünün tamamı da birlikte isim cümlesini oluşturmaktadır. Bunu da anlattığımıza göre e, devam edelim. Burada belirsiz e, e, bir özne olacak e, şeklinde bir cümlemiz var. Balık büyüktür. Balık büyüktür cümlemizi nasıl oluşturuyoruz? Hemen kalemimizi alalım. Balık büyüktür. Şöyle. Balık büyüktür. Şimdi ne büyük? Balık büyük. Öznemiz balıksa öznemiz ne olacaktı? Belirli olacaktı. Yani başına elif lam takısı getireceğiz, öyle değil mi? Essemekü. Biraz çirkin oldu yaz, yazım ama. Essemek, essemekü e, balık nedir? E, kebirun büyüktür. Kebirun büyüktür şeklinde cümlemizi oluşturduk. E, peki büyük balık mevcuttur dersek nasıl olacak? Büyük balık mevcuttur. Es-semekü e, el e, el kebiru mevcudun. Bakın es-semekü el kebiru mevcudun şeklinde sıfat mevsuftan oluşan müptedamız olacak ve sonrasında da kebirun şey mevcudun diye haberimiz gelecek. Evet, burada e, bir örneğimiz var. Daha önce bahsetmiştik. Sıfat ile mevsuf arasına e, herhangi bir kelime girmez. Sıfat mevsufu e, veya sıfa, e, birden fazla oluşan sıfatları tercüme ederken sıralama önemli değildi. İster birinci sıfattan istersek ikinci sıfattan başlayabilirdik tercüme etmeye. Bakınız, racül kebir seri, e, büyük hızlı adam veya hızlı büyük adam şeklinde Türkçe'ye tercüme edilir. E, görüldüğü üzere racül mevsuf, kebir birinci sıfat, seri ikinci sıfattır. Bu sıfatları tercüme ederken sıralamada e, herhangi bir ehemmiyet yoktur. İster birinci sıradan istersek ikinci sıfattan başlayarak Türkçe'ye tercüme edebiliriz. Evet, birinci hafta konumuz isim tamlaması ve sıfat tamlamasıydı. Kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Konumuz burada bitti. Allah'a emanet olun. Kolaylıklar diliyorum.